Merhaba, Ağustos ayı burç yorumlarıma hoş geldiniz. Ee, yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Ee, bu nedenle yorumlarımı lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Ee, Koç ve yükselen Koç burçları. Ağustos ayında koçlar bir süre hayal kuracak ve mükemmel bir yaşam fikrine yenik düşecekler. Ee, bu dönemde uzun zamandır sizi takip eden bazı engeller de su yüzüne çıkacak ve hatta e, sırtınızla ilgili hafif sağlık sorunları ortaya çıkabilir. E, bu yüzden kendinize odaklanmalı ve sorunlarınızı çözmeye başlamalısınız. Bu ay birçoğunu çözmek için mükemmel bir zaman olacak. Her zamankinden daha alıcı ve açık olacaksınız. Ee, kişisel gelişimle ilgili kitaplar okumaktan zevk alacaksınız ve bu da sizi biraz daha ileriye taşıyacaktır. Koçlar proaktif ve e, huzursuz olduklarından birçoğu şimdiden sonbaharın neler getireceğini düşünüyor olacak. Yıl sonuna kadar neleri başarmak istediğinizi planlamaya başlayacaksınız. Tatiller sizin için temelde bitti ve e, çalışma hayatınıza geri dönmeye başlayacaksınız. Ancak çok fazla acele etmemelisiniz. Bu ay seyahat etmek ve sevdiklerinizle vakit geçirmek için kullanabileceğiniz son fırsatlardan e, biri. Bundan yararlanın. Her şeyi anında planlayabilir ve zamanın tadını sonuna kadar çıkarabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğa burçlarına bakacak olursak Ağustos ayında Boğa burcu tutku dolu olacak ve birçok yeni aşk deneyimini e, dört gözle <laughs> bekleyebilirsiniz. E, soğukkanlılığınız ve huzurunuz sayesinde çevrenize pozitif enerji yayacak ve aynı dalga boyunda olacağınız ilginç insanlarla temasa geçeceksiniz. Ancak iş yerinde uzun vadeli sorunlar birikebilir ve üstlerinizle tatsız anlaşmazlıklarla da karşılaşabilirsiniz. Bu dönem sizi ilk başta doğru görünmeyen ancak gelecekte takdir edeceğiniz önemli iş kararları almaya teşvik edecek ve sonuçta kendinizle gurur duyacaksınız. Ağustos ayında boğalar doğal utangaçlıklarını bir kenara bırakacak ve gelecekleri için değerli olabilecek yeni ilişkilere açılacaklar. Bu ister bir ortaklık, ister bir arkadaş veya bir iş arkadaşı olsun, bu şekilde olacak. Gerçekte kim olduğunuzu göstermekten korkmayın. Etrafınızdakiler bunu çok takdir edecektir. Ayrıca başkalarının fikirlerine de yüzleşin. E, fiziksel kondisyon açısından da çok zinde olacaksınız. E, bu nedenle genellikle yapmaya cesaret edemeyeceğiniz manuel aktivitelere veya sporlara katılmaktan çekinmeyin. Kendinizi etkileyeceksiniz ve bu size biraz daha fazla güven verecek. İkizler ve yükselen ikizler burçları Ağustos ayı İkizler burcuna pek çok öngörülemez dönemeç getirecek. Ancak bunlar yalnızca mantıksız temellere dayanacak. E, bu nedenle duygularınızın sizi yutmasına izin vermeyin ve her şeyi önceden düşünüp rasyonelleştirirseniz iyi olur. E, bu dönemde dürtüsel davranışlara eğilimli olacaksınız ve dikkatli olmazsanız partnerinizle tatsız bir tartışma şeklinde size geri tepebilir. Hayatınız çok yoğun olacak ancak bu ay yaşayacağınız sindirim sorunlarından kaçınmak için de iyi e, beslenmeyi unutmayın. E, Ağustos ayında ikizler çok kıskanç olacaklar. Her ne kadar çok haksız olduğunuzu ve bunun bir e, ego meselesi olduğunu düşünseniz de e, duygularınız sizi uyutmayacak ve tek bahane günlerce içinize kazınacak. Ancak bu durumda içgüdüsel olarak hareket etmemeli ve her türlü yüzleşmeyi e, kanıtlara dayandırmalısınız. Özellikle fiziksel durum açısından birçok olumlu özelliğe sahip olabilirsiniz. Israrcı, tavizsiz olacak ve belirlediğiniz hedeflere her ne pahasına olursa olsun ulaşmak isteyeceksiniz. Ee, Yengeç ve yükselen yengeç burçları Ağustos ayı Yengeç burcu için zorlu bir ay olacak. En yakın arkadaşlarınızdan biri tarafından ihanete uğrayacaksınız ve e, bu sizi yıkacak. Bununla başa çıkma, çıkacaksınız ancak bir süreliğine kapanmanız ve her şeyi yavaş yavaş işlemeniz gerekecek. Biraz ruhani kitaplar e, okumak bu ay sizin için doğru bir seçim olacaktır. Çünkü affedi, affedebilmeniz ve hayatınıza devam edebilmeniz e, anlam, anlamında gözlerinizi açacak e, bu kitaplar. E, önceliklerinizi netleştirecek ve e, daha radikal bir değişiklik yapmaya hazır olacaksınız. Ağustos ayında yengeçler kendileriyle olduğu kadar başkalarıyla da mücadele edecekler. İnatçılığa ve uzlaşmazlığa eğilimli olacaksınız. Başkalarının tavsiyelerine uymayacaksınız. Bununla birlikte geçmişin unutulmuş gibi görünen yanlışlarını çözmenize izin vereceği için bazı anlar iyi gelebilir size. Değişim arzusu da ortaya çıkacaktır ve sadece işte değil aynı zamanda konut açısından da evinizi değiştirme, hatta tamamen başka bir yere taşınma ihtiyacı hissedebilirsiniz.
Eğer başka bir mülk satın almayı düşünüyorsanız da şimdi tam zamanı. Aslan ve yükselen Aslan burçlarına geldiğimizde Ağustos ayı Aslan burcu için başarılarla dolu bir ay olacak. Sadece işte değil, özel hayatınızda da başarılı olacaksınız. Pozitif enerjiyle parlayacak, çevrenizi olumlu yönde etkileyeceksiniz ve V I P sosyal etkinliklere çok ilginç davetler bekleyebilirsiniz. Ee, gidin, herkesin sohbet etmek isteyeceğiniz e, hoş bir misafir olacaksınız çünkü. E, sadece şöhretin başınızı döndürmesine izin vermeyin. Elbette partneriniz sizinle gurur duyacaktır ancak ona popülerliğinizden çok e, onu önemsediğinizi göstermeye çalışın. Ağustos ayında aslanlar baskın gezegenleri Güneş sayesinde yılın en iyi zamanını geçirecekler. E, işinizde harika olacaksınız ve iş arkadaşlarınız size saygı duyacak. Zor bir karar verirken içgüdülerinize kulak verin. Şans yanınızda olacak. Ayrıca daha hırslı olacaksınız ve bu da üstleriniz tarafından fark edilecek. İş arkadaşlarınızla muhtemelen e, biraz daha e, kötülüş, kötüleşecek olan ilişkilerinize dikkat edin. Satış, kira veya diğer finansal işlemler için pazarlık yapmak e, yaparken de e, işinizde çok başarılı olacaksınız. Mükemmel teklifler neredeyse kendiliğinden size gelecek ve bunları değerlendirmemek de utanç verici olacaktır. Başak ve yükselen Başak burçlarına bakalım. Ee, Ağustos ayında Başak Burcu ruh hali değişimleriyle karşı karşıya kalacak. Bu nedenle de bu dönem rasyonel düşünme ve içgörü gerektiren önemli yaşam kararları almak için ideal olmayacaktır. Öte yandan sezgisel eylemleriniz zarar vermeyecektir. Bunlar sıradan şeylerse tam tersine durumu sizin için çok daha kolay hale getirecektir. Her şeyi o anda nasıl hissediyorsanız öyle yapacaksınız. Ancak partnerinizin e, önünde ruh hali değişimlerine e, dikkat edin lütfen. Size karşı kesinlikle anlayışlı olacaktır. Ancak sizin de ona karşı anlayışlı olmanız gerekir. E, bu nedenle de onu incitmemeye dikkat edin. Nispeten sakin geçen aylardan sonra e, Başaklar için bir öfke dönemi geliyor. Mars'ın etkisi altında çok huzursuz olacaksınız.
Genellikle sosyal olaylardan uzak durursunuz ve Ağustos ayında da bu durum değişmeyecek. Ancak eğer biri kişisel alanınıza girerse öfkeleneceksiniz. Eski yanlışlar su yüzüne çıkıyor ve affedilmeyi arzulayacaksınız. Artan hırsınız sayesinde e, muhtemelen e, işinizde başarılı olacaksınız. Her durumda kendinizi savunacaksınız ve başkalarının fikirleri sizin için önemli olmayacak. Bu da hem olumsuz hem de olumlu sonuçlar doğurabilir. Terazi ve yükselen terazi burcu Ağustos ayında terazi burcu çok sosyal olacak. Empati yeteneğiniz e, uyanacak ve bu sayede arkadaşlarınızın e, gözde akıl hocaları olacaksınız. Bu ay başkaları için her şeyi yapacaksınız. Bu nedenle de arkadaşlarınızın size güvenmesi ve onlara tavsiyelerde bulunup destek olmanız sizin için tatmin edici olacak. Ancak her şey bu değil. Güçlü noktanız yemek pişirmek de olacak. Mükemmel e, mutfak deneyimlerinizle arkadaşlarınızı ve ailenizi şaşırtacak ve en iyi ev sahibi statüsü kazanacaksınız. Teraziler e, Ağustos ayında kararsız ve e, tereddütlü olacaklar. E, özellikle partnerleri ve genel olarak da ilişkileri açısından e, Venüs'ün etkisinde kalacaklar. E, partnerinize karşı duygularınız güçlüdür ancak sürekli aşk e, kanıtlarıyla onu yormamak için e, kendinizi biraz kontrol etmelisiniz. Ağustos ayının sonunda iletişim becerilerinizde büyük ilerlemeler gözlemleyeceksiniz. Özellikle konuşma becerileriniz sayesinde işinizde inanılmaz derecede başarılı olacaksınız. Yine de fazla hevesli davranıp şansınızı kaçırmamaya dikkat etmelisiniz. Akrep ve yükselen akrep burçları Ağustos ayı akreplere bir parça inatçılık ve azim getirecek. Bu ay hedefiniz olarak belirlediğiniz her şeyi başaracaksınız. Ancak başkalarına saygı duymama ve sınır tanımama eğiliminiz olacak. Bu da özellikle iş yerinde sorun yaratabilir. Belki iş arkadaşlarınız size biraz düşmanca bakacaklar ama bunun nedeni sizin azminizi ve başarınızı kıskanmaları olabilir. Onlara uyum sağlamayı sağlayamazsanız sizi gruplarının bir parçası olarak görmeyi bırakabileceklerinin farkında olmanız gerekiyor. Bu yüzden de önceliklerinizi göz önünde bulundurmaya çalışın ve e, hareketlerinizi önceden onlara göre ayarlayın.
Akrepler Ağustos ayında istedik, istekli olacaklar. Hedeflerinin ve ideallerinin peşinden gidecekler. İstediğinizi elde edene kadar rahatlamayacaksınız ve önünüze çıkabilecek her türlü engeli aşma yeteneğine sahip olacaksınız. Duyguları daha yoğun yaşayacağınız için ilişkilerde komplikasyon meydana gelebilir. Hayal kırıklığı duyguları fazla eleştirel olmanıza neden olabilir ve tam tersine sevginiz tamamen mantıksız olabilir. Dikkatli olun ve güvenilir birinin size yardım etmesine izin verin. Yay ve yükselen Yay burcu Ağustos ayı yayların e, cinsel enerjilerini ve tutkularını ortaya çıkaracak. Yapabileceğiniz en iyi şey kendinizi kapatacı, kapatabileceğiniz ve arzularınızın sizi yönlendirmesine izin vereceğiniz bir yurt dışı tatiline çıkmak olacaktır. İnanılmaz deneyimleri dört gözle bekleyebilirsiniz. Çünkü bu ay yeni alanlarınızı keşfetmeyi arzulayacaksınız. Bu tutkulu enerjiyi başka alanlarda da kullanabilirsiniz. Çünkü bu aynı zamanda yaratıcı bir enerjidir. Belki bir seramik dersi ya da bir çizim dersi e, bulmaya çalışın ve fantezilerinizi gerçeğe e, dönüştürün. E, Ağustos ayında e, yaylar özgürlük ve seyahat hakkında düşünmeden e, edemeyecekler. Hem günübirlik gezilerden hem de yurt dışında kalmaktan keyif alacaksınız. Ancak bu kez otelin konfor alanından ve sahilden çıkıp bilmediğiniz bir yeri keşfetmeye e, çalışmalısınız. Hiç şüphe yok ki pişman olmayacaksınız. E, bu ay yaşam tarzınız hakkında düşünmeniz için iyi bir fırsat olacak. Kesinlikle geliştirmeniz gereken çok şey e, var. Diyetinize daha fazla sebze ve meyve eklemeye çalışın ve tatlı tüketiminizi azaltın. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu Ağustos ayı Oğlak burçlarına pek çok ruh hali değişikliği getirecek. Etrafınızdaki insanlar ya da partneriniz üzerinde iyi bir etki olmayacak, etkisi olmayacak, duygusal bir hız trenindeymiş gibi hissedebilirsiniz. Ayrıca kıskançlık ve her şeyi kontrol etme arzusuyla ilgili sorunlar da yaşayacaksınız. Eğer kendinizi tutmazsanız bu potansiyel olarak çok sorunlu olabilir. Duygularınızı ifade edebileceğiniz yaratıcı bir aktivite bulmalısınız. E, bu ay dans etmekle iyi, e, dans etmekle iyi olacaksınız. Bu yüzden de dans dersleri almaktan korkmayın.
Bu ay Oğlak burçları e, ilişkilerinizde çok talepkar olacaklar. Partnerlerinden sürekli ilgi talep edecekler ve bunu e, uygunsuz bir şekilde bile olsa elde etmekten korkmayacaklar. E, cinsel hayatınızdan memnun değilseniz kıskançlık durumu daha da kötüleştirebilir ve bir tartışma ortaya çıkabilir. E, iş açısından Ağustos ayında muhtemelen e, kayıtsız e, kalacaksınız. Boş zaman aktivitelerine odaklanacaksınız. E, bu size içsel bir denge sağlayacak olsa da e, tamamladığınız işleri e, yetiştirmek zorunda kalacakları kalacakları için e, iş arkadaşlarınızla aranızda güvensizliğe de yol açabilir. E, Kova ve yükselen kova burçları Ağustos ayında kovalar her şeyi çok ciddiye alacak ve kişiselleştirecekler. Ayrıca aşırı mükemmelliyetçi olmaya e, başlayacaksınız. Bu da sizi motive edecek. Ancak aynı zamanda hedeflerinize e, ulaşmadaki herhangi bir e, başarısızlık sizi aşağı çekecek ve hatta endişeleriniz olabilir. Hayatta gerçekten ne istediğinizi e, unutacak ve yakınlarınızdan yardım isteyeceksiniz. Sıkıntılarınızı paylaşmak size e, kesinlikle iyi gelecektir. Çünkü kendinizi bazı depresif durumlara kap-, e, kaptırmak gerçekten de en iyi çözüm değildir. Yapabileceğiniz en iyi şey kendinize yeterince boş zaman tanımak ve e, önceliklerinizi sıralamaktır. Ağustos ayında vahşi ve huzursuz olacaksınız. Ancak bunun nedeni işte size verilecek görevler değil, kendinizden aşırı taleplerde bulunmanız olacak. Jüpiter'in etkisiyle kendinizi e, gözünüzde fazla büyüteceksiniz ve bu nedenle de hayatınız istikrarsız olacak. Tüm yeni e, meydan okumalar konusunda hevesli olacaksınız. Ancak bunları başaramazsanız depresyon gelebilir. Kovalar aynı zamanda güçlü bir adalet duygusuna sahip olacak ve yetkin müzakereciler olacaklardır. Bunu sevdikleriniz arasındaki anlaşmazlıkları çözmek için kullanabilirsiniz. Ee, yine de önce böyle bir yardımla ilgilenip ilgilenmediklerini düşünmelisiniz. Balık ve yükselen balık burçları bu ay kesinlikle sosyal olma dürtüsünden e, yoksun kalmayacaksınız. E, balık burcu her boş anını arkadaşlarıyla veya partnerleriyle ortak bir aktivite yaparak geçirmek isteyecek, isteyecektir. Eğlenceli olmaktan keyif alacaksınız ve daha fazla insanla konuşurken de kendinizi rahat ve e, güvende hissedeceksiniz. Söylediğiniz her şeyi dinleyecekler, her şeyin akışına e, bırakacak, hiçbir şey hakkında stres yapmayacak ve her anın tadını çıkaracaksınız. Ağustos ayı balıklar için gerçek bir aşk ayı olacak ve e, Venüs'ün etkisini e, güçlü bir şekilde hissedecekler. E, ilişkisi olan bireyler romantik ve sadık olurken e, bekar olanlar flört edecek ve potansiyel partnerler arasında seçim bile yapamayabilirler. Çoğu zaman tüm sorumluluklarınızı unutacaksınız. Bir başka artı da yeni kazandığınız sabır olacaktır. Çoğu şeyin düşündüğünüz kadar acil olmadığını fark edeceksiniz ve işe geç kalsanız bile kırmızı ışıklarda beklemekten çekinmeyeceksiniz. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.